Eğlenerek öğrendi.
Resmimizin uygun yerine içine çok fazla olmamak kaydıyla.
Çocuklar sosyal becerilerini geliştiriyor, hem doğayı tanıyor hem de bilimi eğlenerek öğreniyor. Gaziantep'te salgın sebebiyle ara verilen Eğlenerek Öğreniyorum Doğa ve Bilim Kampı projesi yeniden uygulamaya geçti.
Gaziantep'in de dördüncü defa gerçekleştirdiğimiz bir proje. TÜBİTAK tarafından destekleniyor. Bilimle toplumu bir araya getirmek amaçlanıyor. Çocukları bilimle buluşturmayı, çocukları okul dışı öğrenme ortamlarında bilimsel aktivitelerle bilinçlendirmeyi amaçlıyoruz.
Kampta fizik, kimya ve biyolojinin yanı sıra resim, müzik ve inovasyon alanında da etkinlikler yapılıyor.
Bu, bu tür etkinlikleri evde yapıyorduk ama doğada olmak ayrı bir ayrıcalık ve çok güzel oluyor. Çok eğleniyoruz burada, ortam harika. Arkadaşlarımızla da kısa sürede sosyalleştik.
Doğayla buluşan öğrencilere etkinliklerle temiz çevre bilinci de aşılanıyor.
Geri dönüşüm malzemeleri topladık. Kozalak, yapraklar, işte e, geri dönüşüm olacak malzemelerden toplayıp şimdi resim yapıyoruz onlarla. Vakit güzel geçiyor, eğlenceli oluyor. Yani bir buçuk yıldan beri dışarı çıkamadığımız için yani bu etkinlik bize çok iyi yaradı, güzel oldu.
Salgın sebebiyle sınırlı sayıda katılımın olduğu kampa yedi üniversiteden akademisyenlerle yirmi bir öğrenci ve yirmi yedi eğitmen katıldı.
Sevgili seyirciler, şimdi Şırnak'a gideceğiz. Şehirde Şehri Nuh Bisiklet Festivali başladı. iki yüz yirmi beş sporcu üç gün sürecek etkinlik için pedala bastı. Sporcular tam yüz yirmi kilometre pedal çevirecek ve Şırnak'tan Beytüşşebap'a gidecek.
on dört il ve İsveç'ten iki yüz yirmi beş sporcuyla Bisiklet Tutkunları Festivali için Şırnak'ta buluştu. Gençlik ve Spor Bakanlığı organizasyonuyla Şırnak'ta Şehri Nuh Bisiklet Festivali düzenlendi.
Bu bisiklet turuna Antalya'dan katılıyorum. Tek bayanım. Çok heyecanlıyım. Böyle bir bölgede bisiklet sürmekten.
Şırnak Valiliği ile Şırnak, Uludere ve Beytüşşebap Belediyelerinin desteğiyle gerçekleştirilen festival için başlama düdüğü çalındı.
Bize düşen ortamı sağlamak, bu ortamlar sizlerin katılımıyla kıymetleniyor, değerleniyor ve bu sayede Şırnak sizlerin de işte içinde olduğunuz bu spor tabiriyle pedalları çevirmeye devam ediyor ve bu pedallar iyiliğe, aydınlık yarınlara, güzel yarınlara doğru çevriliyor.